Aha ne oluyor lan? Koy flash'ı. Tank tank. Oğlum onu kesmemiz şart. Lan ne oluyor? <laughs> Eee Q'm niye vurmadı benim? Oto atsam ölüyor. Q'm on beş vurdu, doksan bir zehir diyor. Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Talihsiz başlama için özür dileriz. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ama oyuna girdik. Şu an Casio oynuyorum. Ayakkabı yok çarda. Ama ayakkabı olmasa da bin bin beş yüz falan bir hareket hızım olacak. Eminim buna. Şu an hayaletle oyuna girdim. Amacımız şu. Birincisi arkadaşlar, rünlerden sürat coşkusu aldım. Aşağıda bütün hızlandırmaları aldım. Bununla beraber arkadaşlar oyunda bütün hareket hızı veren şeyleri kasacağız. Kozmik hızlandırıcı, Luden, üzerine ölü adamın zırhını falan kasacağım. Oto atmayacağım için hareket hızım falan böyle sürekli yüksek olacak. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bakacağız hep beraber. Uçacağım ya. Uçarak koşacağım. Bir tek bir stun'la durdurabilirler. Sıvışma aldım. Ayakkabı alamıyoruz zaten. Ya almaya çalışacağız. Alabiliyorsam alırım da. Mecai on yük falan da yapacağız. Böyle güzel bir video olmasını diliyorum. Umarım eğlenirsiniz. Keyif almak en önemlisi bizim videolarımızda biliyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda da sizlere şu kadar söyleyeyim. Full try hard efsane bir seri gelecek. Şimdiden haberini vereyim. T R sunucusunda sıfırdan challenger tarzı. Üst üste böyle full try hard videolar. Başka hiçbir şey demiyorum. Kapıları kıracağız. Bunun için de bir bakın, abone misiniz kaçırmamak için, değil misiniz? Benden söylemesi yani. Aha, kanon kaçırdı adam. Böyle kısa bir takas yaptık. Cassiopeia oynarken ilk önce bir kere mana ile başlıyoruz. Char'ın manası çabuk bittiği için koridor esnasında aslında böyle çok fazla kullanmamak lazım. Onu şimdiden söyleyeyim. Ekstra bir oynanışı ya aslında mekanik olarak önemli. Yani çok kolay bir şampiyon değil. Ama biliyorsunuz ki her şeyin eski main'i olan kassadinscreed bunu da halleder.
Ay götüm.
Let's go. Cassiopeia W yeteneği sayesinde ganklerde güzel başarı çıkarabiliyor. iki vs bir de oynayabiliyor genelde. Özellikle Lissandra gibi uzaktan vuran adamlara karşı da böyle Phase Rush zaten oynanıyor. Al-, alınması gereken rün o ama yakın dövüşçülere karşı yenilmez, daha iyi olabilir. Farming simülasyonu oldu bu ya. Ya öleceğim de alacak onu. Tak adamsın. Ben bir an yediğim hasarı görmedim ya. Burayı ittirir misin? Teşekkür ederim. Bir tane daha yedin. Bayıldın kardeşim. Geldi.
Onu da yeseydi sen de ölüyordun bu arada. Onu da söyleyeyim. Of, yılan gibiyim ya. Gerçekten bir yılanım. Onu da alıyordum ha. Q'yu kaçırmasaydım keşke. Adam doğru yerine kaçtı valla. Siz rahat olun. Öyle kötü başlamış olabiliriz. Her türlü toparladık. Bu arada hayalet de ayrı bir güzel oluyormuş ha. Kill aldıkça güzel güzel oynadık. Hmm.
Ya Allah belanı verecek o flash ne ya? Hiç beklemiyordum ki flash atmasını.
Pezo, Pezo flash'ıydı ya. Hiç hiç beklemiyordum flash atmasını yani. Q okey. Flash hayır. Ayakkabı almış adam. Adaletsizlik var kardeşim. Ben alamıyorum ki ayakkabı. No peep. Oğlum Cassio güçlü çarmış ha. Vallahi billahi. Şuradaki plate'i almadan gözüm açık giderim. Vallahi alayım. Aman ya Rabbi, içime Faker kaçtı.
Merhabalar.
İçime Faker falan kaçtı benim. Bana bir şeyler oluyor. <laughs> Bana bir şeyler oluyor. Tamam.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Tamam, bayağı iyiyim. Ben böyle videolarda bazen gaza geliyorum. Bir şeyler oluyor bana ya. Oğlum Lulu. Baby tuttu adam. Bu arada Mejai'yi almak için bir tane Karamür aldım. Şu an alacağım ama Mejai'yi çok sonra yapacağım zaten de. Şu an bir tane kozmik hızlandırıcı buradan hareket hızı almak için ayrıyetten ölü adamın zırhını almamız lazım ki koşup koşup sokalım adamları. Luden hız verecek, Q hız verecek, Phase Rush hız verecek, alt rünlerden hızları alacağız. Şu ikisi de olabilir. Hayalet basacağız. Ölü adamın zırhı, kozmik hızlandırıcı falan. iki binle falan koşarsam şaşmayayım. Bir de karmaya basarsa falan. Kardeşim uçuyorum ben ha. Aldım bunu. Lissandra geliyor. Yardım. Seni de aldım. Öldün öldün. Bana ulti atacaktı. Lissandra da buralarda bir yerde olmadı. Bilmiyorum. Ama bildiğin bir v dokuzu koyduk oyuna. Aa, Kog'Maw'dan çok korkuyorum ama ya. Kog'Maw Lulu var karşıda. Nice. Uçuyoruz abi. Tamam, şu an gayet iyi ilerliyoruz da Kog'Maw'a stun koyduk mu alırız herhalde ya. Ha, Olaf geldi. Şurada direkt bunu emeriz diye düşünüyorum ya. Herald'la bir üstünlük sağlayalım. Aa, Lissandra geliyor lan. Oğlum dur, geliyorum. Lütfen ölmeyin. Flash heal'ınız var. Aa, biraz geç kalacağım ama elbet alırım diye düşünüyorum burayı.
Gel gel. Hayaletim var. Sen de flash yok kanka. Az daha ölüyordum lan. Koş koş. Hayaletim hala üstümde. Bu hayalet çok eskiden değişmişti. Kill aldıkça devam ediyorsun işte. Hızlı koşmaya süresi artıyor. O bize bayağı yaradı bu arada. Midi tutarsa eş, ben de botu ittireyim. Olaf'ın gelmesini bekliyorum bu arada. Bin gold üstümden almaya çalışabilir. Ah be! Headshot! Ben base'e kaçtım arkadaşlar. Fazla fantazi denemeyelim. Bu eşyayı aldık. Şimdi ölü adamın zırhını alacağız bir de. Buradan hareket hızı aldık. Tamam. dört yüz on sekizde yürüyoruz. Phase Rush falan sekiz yüz olur şu an sanırım. Bir de Mejai lazım en yakın zamanda. Bir tane daha vurursam Phase Rush çalışacak. Koştum sana Lissandra. Ay, bizimki öldü. Neyse. Valla önüme gelen bütün farmları, canavarları falan kesiyorum şu an. yüz elliye yakın sesim var. Hatta yüz elli diyebilirim. Kanunu alacağım çünkü. Ha, yüz elli bir oldu. Bayağı güçlendik arkadaşlar. Şu an oyunu zaten yok ederiz. Ama bu kadar hareket hızının oynayışı çok kolay olmayacak. Çok seri oynamam gerekiyor. Ve build'de bir sıkıntı yok. Yine vuracağız. Ve gayet okey yani. Troll bir build değil derken kalmış yine adamın şeyine. Çalıştı Phase Rush. Tamamdır. Aa, öleceksin. Iıı, ııı. E'nin can çalmasıyla mı yaşadım ben? elli üç can yeniler diyor. kırk yedi canım vardı ben baktığımda. Nice. Kanon! Anasını satayım. Kanonun gelmemesi için ekstra büyü yapılıyor videolarda ya. Arkadaşlar ölü adamın zırhı bitti. Kafayı yiyeceğim. Kesinlikle buluta dalalım. Ben full build'e çok yaklaştım ya. Ben Zhonya parçası alayım şimdilik. Şu an mesela ölü adamın zırhı bitti. Şunu demek istiyorum. Normalde oto atak atınca bunun özelliği gidiyor. Hareket hızını kesip ekstra hasar veriyor. Biz şu an oto atak atmamamız lazım ki sürekli hızlı koşmaya devam edelim. Şu an beş yüzde koşan bir Cassio bence legal değil pek. <laughs> Oğlum kimi... <laughs> Sen...
İmkansız. Daha Zhonya'm var. Eh. Kaçta koşuyordum ya az önce öyle. Koş koş. <laughs> Ah. Oğlum tutturamadık mı ya? Dedim size içime Faker kaçtı diye.
Dedim size içime Faker kaçtı diye.
Devam ediyoruz. Sıkıntı yok abi. Lissandra kardeşim sana hayatının şovunu yapayım mı? Tak kafanda. Oh. Ben base'e gidiyorum. Civalı kuşak alacağım. Yeşil bariyerden vazgeçtim. Mid'de ne oluyor lan? Oğlum. Aldım biri. Koşuyoruz galiba. Adamlar teslim oldu. Olma teslim. Killeyeceğim seni de. Kafayı yedim. Çok iyi oynadım ya. Bir el daha mı atsak arkadaşlar? Hareket hızım kaç oldu? Ben bir el daha oynayacağım. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, ikinci maça başladık. Bu sefer karşımızda Anivia var.
Anivia.
Karşıda lütfen öldürme diye Teemo var. Tabii ki de öldüreceğim kardeşim. Her neyse, keyifli seyirler. Yani bir maç ben tadını alamadım. Eminim siz de alamamışsınızdır. O yüzden iki tane atayım dedim tek videoda. Bir videoda iki tane maç atmam sizin için iyi mi kötü mü, ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bazıları daha çok seviyor. Abi yetmiyor falan diyenler için iyi oldu bence. Şimdi bu koridorda erkenden iki olup bir şeyler yapmaya çalışabiliriz. Dur bakayım, adam o minyonu isterken. Ama sen bu hareketi yaptın. Öyle yedin. Dişleri sapladım sana. Rakip tam minyonu alacağı zamanda falan böyle etkileşime geçmeye çalışabiliriz. Ama şimdi Q'su geldi. O yüzden atacaktır diye tahmin ediyorum. Belki bota gank atarız arkadaşlar. Hmm. Yılanı deliğinden şimdi çıkaracağım. Üzülecekler.
Aha olay bu.
Cassio'nun repliklerini okuyorum arkadaşlar. Bota ben bir gideyim en iyisi. Botu da basıyorum. Hayaletimiz de var. Birazcık minyon kaybedebiliriz ama buna değeceğini düşünüyorum. Totemi de attık. Lissandra support mu? Geldim.
Q atmasam adamı almıştım be kardeşim ya. Ya bu attım Q neydi kanka ya? Sadece koşsam yakalıyordum hayaletten. Geldim. Şimdi Anivia'nın teleportu olduğu için büyük ihtimalle geri gitti. Onun şeyini bozmamız lazım. E tabii ki bozacağız arkadaşlar. Beni videolarda biliyorsunuzdur. Şimdi gidip onu bir daha bozacağım hatta yani. Bu işler böyle işler. Ne kadar geç giderse base'e o kadar iyidir bizim için. Hatta o base'i bozduysa aşırı iyi. Bir kere daha gidelim. Güzel. <laughs> Bir tık sinirlendi sanki. Bir tık sen sinirlendin sanki. Bence şu an <laughs> bayağı sinirli. <laughs> İnanılmaz sinirli olmalı adam. Ya adamı kesemesem bile bu arada bu hareketi yapıp adamın base'ini yavaşlatmam lazımdı. Ya kardeşim. Yani. Yani ayağını yorganına göre uzatacaksın kardeşim. Bayağı sinirlendi bu arada bu adam ya. Yani beni ultisinin içinde tutmaya çalıştı ama maalesef öldü. Buradan da bir plate alalım. Her bir like bu arada Anivia için teselli arkadaşlar. Oğlum benim içime harbi Faker kaçtı ya. Bir şeyler oluyor oğlum. Ben Cassio'yu çok nadir oynarım yani. Eski main değil aslında. Hani öyle sürekli oynadığım bir char değildi eskiden. Arada oynardım sadece. Ölmüş olman lazım. Flash atmayacağım. Olur. Allah'tan tek başına attı ultiyi. Oğlum fena fake atıyorlar bana ya. Q tutturamıyorum ki. Tabii A F K'ydım maalesef, geri geldim. Let's go. Derken. Nice. Oğlum A F K'ydım, ayaküstü kill geldi. Güzel. Nice.
Adamsınız. Bir an öldüm sandım ya. Oğlum adamları iyi ki bir kestim. Bütün ormanlarına girdim ya. Hatta topa da dalayım. A F K'ydık ya. Geri topluyoruz arkadaşlar. Aha Diana ne yapıyor lan? Biz karşı ormana döndük ya. Adam da bizim ormana gelmiş. Nice. Kaçtı lan adam. Oğlum Teemo kanserdir ya. Nice. Ben Cassio oynarken fena şey oldum ya. Tryhard oynuyorum arkadaşlar, inanılmaz. Aslında deneme videosu olmalıydı bu da. Ödüm patladı <laughs> amk diye. <laughs> Kardeşim kusura bakma ya.
Bekle. Bir nokta sonra. Benden bir şey istemediğini
Yok.
konuşuruz hadi.
İstemiyorum abi, sağ ol, bay bay.
Çaldırırım ben seni. Sen açarsın onu.
Tamam. Abi. Arkadaşlar abim aradı. Bim'den bir şey istiyor musun kafasına? Yok istemiyorum. Teşekkür ederim. Ben içime Faker karşı devam ediyorum oynamaya sadece. Hız almaya devam. Koşmaya devam. Ne olursan bir can gelecek bana. Beni öldürebileceğine emin misin? Birazcık mana beklemeliyiz. Alamet güçlendirmesi. Gel gel Anivia. Aa! Flash attı ya. Oğlum çok eğlenceli lan tryhard oynamak Cassio'yu. Öyle adamın zırhını alıyordum ben. Hiç beğenmedim bu hareketini. Ultimin hasarını yediğine ve stun yemediğine eminim. Bana yüzü dönük olduğuna da eminim. Bu olay nasıl gerçekleşti? Ekrem senden bir replay alabilir miyiz? Yani bu replay'i ben göremiyorum. Neyse bakacağım videodan.
Arkadaşlar burada pembenin içinde beklesem birisi gelir mi? Bence gelir ya elbet. Onu bu kadar beklesem gelmez ama bir adam buraya gelir. O da gelmemişti zaten. Devam edelim. Geldim geldim geldim. Geldim. O Q tuttu. Koşmaya devam ediyorum sadece. Nerede? Aa, buradaymış lan adam. Nice. Başka var mı? Çok kötüyüm. Q'ları Aphelios'u hiç tutturamadım zaten. Nice. Kapıyı açmam lazım.
Few moments later.
Aha. Burada ne işim var? <clears throat> Aldık, Zhonya'sı yok bunun. Güzel. Bu arada arkadaşlar ben yine full build oldum neredeyse. Aa, o kaçmayacaktı. Ve şöyle bir olay var. Yedin. Yemedi. Oh, bu şampiyon oynamak çok kasıntı ya. Her neyse Q S S aldım. Zaten onu tamamlayınca oradan da hareket hızı alacağız. Şimdi bir benim şu hayaleti bir açmam lazım. Sonra Phase Rush çalıştığında ne kadar hareket hızı olacak ona bakacağım. Bir de karma falan da verirse tatlı olur aslında. Şimdi beş yüz otuz gayet iyi aslında. beş yüz otuzda koşuyoruz. dört yüz doksan. Az önce beş yüzdü. Ha, Luden patlayınca beş yüz üstüne çıkıyor. Anladım, okey. Allah! Kaç kaç Vahit kaç! Sana yemin ediyorum içime Faker kaçtı. Bütün video boyunca bunu dedim. Anivia da öldü. Ben bir daha bunu mainleyeceğim. Eski main'im değil ama eski main'miş gibi oynuyorum. Oynadığım en iyi Cassio maçı bu ne ya? Full build'iz. Hmm. Ay dodge'landım. Bunu yakalar mıyım ya? <laughs> Adam tutturamıyor ki. Benim phase rush'ımı bakmadım ben ya. Hayaletle phase rush kaç oluyor bakmadım da binin üstüne çıkması lazım ya. Karma lulusuz. Pardon arkadaşlar. Bir an heyecana kaptırdım kendimi ben. Onu bir tam olarak yapmam lazım. Phase rush çalıştığında hayalet basacağım.
Beni öldürme lütfen. <laughs> Na a a. Öldün. Geldim. Normal koşuşum bile çok fazla lan. Oğlum hileyim. Hileyim yani. Bu arada şu Q S S'i bir bitireyim ben. Bunu da bitirelim. Burada hareket hızı veren bir şey yok. Takım arkadaşlarımın hareket hızını arttırıyor. O yüzden almayacağım. Şunu alayım. Devam edelim. Adam diyecek ki ne yapıyor bu manyak? <laughs> Çok güçlüyüm ya. Hmm. Sen de ölebilirsin. Oğlum flashlamayın lan biriniz de. Neyse. Hızlı koşuyoruz. Oğlum adam slow attı ya. Var mı başka? Aa! <laughs> Hileyim ya. Öldüm galiba. otuz birinci kill güzel oldu. Her neyse ben kaç hareket hızı olduğunu bilmiyorum. E bir zahmet öl kanka. Kas nasıl denediğim bu tuttu, zevkli değil mi? Fena. Ah be Cassio ileri adım atsan kanka öldüreceğim seni de. Neyse dur bakayım şuradan gelir şimdi. Sen de öldün. Var mı başka ölmek isteyen? Ölmek isteyen var mı? Hesaplı, her şey hesaplı. Her şey hesaplı. Arkası dönük adam nasıl? Ben hayatımın en iyi oyununu oynamış olabilirim ya şey olarak. Ama okey, supportlar öldürtmedi ama bilmiyorum, daha zevkli bir oyun oynamadım.
Tamam, güzel. Script açık kalmış diyen var. Her neyse arkadaşlar, iyi ki iki video yaptım da birleştirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz cidden like'a basın. Böyle güzelce bir tryhard oynadığımız mükemmel ötesi bir oyunda like'ınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hasar tablosu ekranlarda, çok da bekletmeden kaçalım. Görüşürüz.